Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Ethernet kablosu yapacağız. Gerekli malzemelerimiz bir adet kablo ve bir adet RJ45 soketi. Soketimiz de burada. Öncelikle yani şöyle bir kamerayı yaklaştıralım. Kabloyu kesmeden önce şuradan bir şey alalım. Yerini belirleyelim ki fazla kablo kesmeyelim. Şu şekilde de kablomuzu soyuyoruz. Evet. Kablomuzu soyduk. Gördüğünüz gibi içinden birden çok renkli kablo çıktı. Şimdi arkadaşlar bu kabloyu sokete yerleştirmeden önce bu kablolarımızın belirli bir renk sıralaması var. Bu sıralamaya göre yapıp soketimizin içinde o şekilde sokmamız gerekiyor. Sıralamada turuncu beyaz, turuncu, yeşil beyaz, mavi, mavi beyaz, yeşil ve kahverengi beyaz, kahverengi şeklinde olmak zorunda. Öncelikle şöyle kablolarımızı ayıralım ki hizalarken zorluk yaşamayalım. Evet, kablolarımızı ayırdık. Sıralama neydi? Turuncu beyaz, turuncu, yeşil beyaz, mavi, mavi beyaz, yeşil, mavi beyaz, yeşil ve kahverengi beyaz, kahverengi. Evet, sıralamamız bu şekilde. Şimdi şöyle kablolarımızın uçlarını bir eşitleyelim. Evet. Sıralama neydi? Turuncu beyaz, turuncu, yeşil beyaz. Bakın bunlar atlamış birbirinin üstüne.
Yeşil beyaz mavi, mavi beyaz yeşil. Yani şu şekilde olacak. Şunu şuradan alırsak daha rahat olur. Aslında. Evet, kablo sıralamamız. Tekrardan sayalım. Turuncu beyaz turuncu, yeşil beyaz mavi, mavi beyaz yeşil ve kahverengi beyaz kahverengi şeklinde. Şimdi soketimizi alıyoruz. Soketimizin şu aşağı mandalı aşağı bakacak şekilde olacak. Evet, yerleştirdikten sonra tekrar bakalım. Turuncu beyaz turuncu, yeşil beyaz mavi, mavi beyazla yeşil mesela yeri değişmiş burada. Arkaya kaçıyor. Evet. Kablolar biraz uğraştırdı arkadaşlar.
Evet, tekrardan son kez bakalım. Turuncu beyaz, turuncu, yeşil beyaz, mavi, mavi beyaz, yeşil, kahverengi beyaz ve kahverengi. Biraz uğraştık ama yerleştirebildik. Şimdi soketimize basalım. Evet, sert bir şekilde basıyoruz. Evet. Şimdi daha önceden yapmış olduğumuz bir ucumuz daha var. Bunu buraya bağlıyoruz. Çalışıp çalışmadığını test edeceğiz. Şöyle şimdi makinamızı çalıştırıyoruz. Bismillah. Evet, bakın gördüğünüz gibi sıralamaya göre iki kablomuzda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, toplam 8 kablomuz var ve eşit bir şekilde hepsi de çalışıyor. Arkadaşlar teşekkür ederim.